Tisan Adası dönüşü arkadaşlar. Dün saat gece on bir buçuk on ikiye yakındı. Burayı tırmandık. Bu ana yoldan Mersin, Antalya ana yolundan on kilometre içeride görünüyordu Tisan Adası. Daha önce ben tekne turuyla katılmıştım. Dedim belki hani ana yola bu kadar yakınken uğramadan geçmeyelim. Hoşuma da gitmişti. Çok da güzel bir yer. Ama yolun bu denli, yani şu karşıdaki dağ neredeyse daha yüksek burası. O dağ neredeyse böyle bir beş kilometre tırmanıyorsun. beş kilometre tekrar iniyorsun. Tisan Adası'nın öbür tarafında işte adaya, dağın öbür tarafı da Tisan Adası oluyor. Ada çok güzel. Denizi çok berrak. Tertemiz diyebilirim. Ee, sadece şöyle bir durum var. Orasını artık keşfeden kimse, arkadaşlar, yönetim kendilerine orada çok güzel bir alan oluşturmuşlar. Saklı bir cennet gibi. Dışarıdan çok fazla insan hani e, oraya dahil olması sanırım istenmiyor. Yolu çok bakımsız. Şu anda yol bu ha- iyi hali. İleriye doğru daha kötüydü. İnerken özellikle de çok daha kötüydü. Ha değer mi? on kilometre içeriye girmek, bu rampayı çıkmak değer. Kesinlikle çok güzel. E, otel hiç yok. Tamamen müstakil. Mesela e, şöyle söyleyeyim. Villa sahipleri, daire sahipleri e, sahilde şezlonglara özel. Dışarıdan geldiğiniz zaman yer kiralamış olsanız da oradan bir artı bir ya da iki artı bir daire kiralayıp gelmiş olsanız da e, bir duş alacağınız bir imkan yok. Oraya çipli bileklik bırakmışlar. O bileklikleri okutup denize girdikten sonra üzerinizdeki tuzlu suyu atmak için yani öyle bir imkan yok. Nedense koymamışlar. Yer kiralayan arkadaşlar vardı. Biz günübirlik bir kamp için gittik. Yani orada daire sahipleri, villa sahipleri çok güzel kendilerine bir alan oluşturmuşlar. Zaten deniz mükemmel, muhteşem. Ee, saklı bir cennet gibi. Gidilmeye, görülmeye değer bir alan. Ama tanıdığınız varsa, ne bileyim, oradan <laughs> villası olan birilerini bulabilirseniz çok çok daha güzel olur. Ben e, buradan önce Antalya Konyaaltı'ndaydık. Ondan önce Kuşadası'ndaydık. Kuşadası'nın denizinden dahi güzel. Antalya'nın denizinden şu açıdan daha güzel. Dalgasız. Alanya, Antalya'nın denizi. Of. Alanya, Antalya'da deniz çok dalgalıydı. Burada dalga olayı yok. Sakin bir deniz, berrak bir deniz. Benim çok hoşuma gitti. Burayı keşfeden arkadaşlar da kendilerine özel bir alan oluşturmuşlar. Keyfini sürüyorlar. Vaktiniz, imkanınız olursa gelin görün. Siz de biraz tadını çıkartın. Görüşmek üzere. Kanala abone olursanız sevinirim.